Forex'in doğru adresi FXTCR'ye hoş geldiniz. Değerli yatırımcılarımız, gündemin önemli gelişmelerine hep birlikte göz atalım. Euro bölgesinde hafta başında patlak veren siyasi krizden sonra hızlı bir yükselişe geçen İspanyol tahvilleri dün sakinleşerek düşüşüne devam etti. Dün açıklanan Almanya fabrika siparişleri aylık bazda %0,8 artarak beklentiden bir miktar düşük geldi. Almanya'dan Merkel'in hükümeti, Fransa Cumhurbaşkanı Hollande'ın geçen gün yaptığı Euro'ya müdahale çağrısını reddetti. İngiltere'nin en büyük bankalarından Royal Bank of Scotland, faiz oranlarını manipüle ettiği gerekçesiyle 612 milyon dolar cezaya çarptırıldı. Dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri petrol stokları rakamının stoklarda düşüş olduğunu göstermesi üzerine petrol fiyatları tekrar yükselişe geçti. Uluslararası Para Fonu enflasyon kontrol altına alınıncaya kadar Hindistan'ın faiz indiriminden kaçınması gerektiğini dile getirdi. Avustralya'da işsizlik oranı değişmeyerek %5,4 ile aynı kaldı. Son günlerde siyasi belirsizliğin arttığı Avrupa'da liderler bugün 2014-2020 bütçesini belirlemek için bir araya geliyor. Gün içerisinde takip etmemiz gereken verileri sıralar isek, saat 11.30 İngiltere sanayi üretimi rakamları, saat 1'de Almanya'dan gelecek olan sanayi üretimi rakamı, saat 14.45 Euro bölgesi Avrupa Merkez Bankası faiz kararı, saat 14 İngiltere Merkez Bankası faiz kararı, saat 15.30 Amerika Birleşik Devletleri haftalık işsizlik başvuruları. Şimdi Euro dolar analizimize geçelim. 1.35.29'dan işlem gören Euro doların günlük grafiğine baktığımızda desteğin 1.34.71, direncin ise 1.36.80'de oluştuğunu görüyoruz. Yoğun veri trafiği ve bugün yapılacak olan Avrupa Merkez Bankası toplantısının etkisiyle dalgalı seyredecek gibi görünen paritede 1.34.70 desteği tekrar denenebilir. Siz değerli yatırımcılarımıza aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Gündemin diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret edin. Hoşçakalın.